İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. Batı Ermenistan Devlet Başkanı Lydia Margossian. Batı Ermenistan toprakları ve kendi kaderini tayin hakkı. Batı Ermenistan Parlamentosu'nun otuz üçüncü oturumu. yirmi yıllık mücadelenin meyveleri ve birlik mesajı. Ararat Dağı'nın eteklerindeki tarihi Ermeni mezarlığı yıkımın eşiğinde, insan kemikleri bulundu. Mendik-Tepe arkeolojik alanının sırları. Batı Ermenistan'a yeni bakış açıları. Genetik hafızamızı elimizden almak istiyorlar. Hacın Yurtseverler Birliği alarm veriyor. Eğer yapabiliyorsanız Artsakh'ı affedin. Hasat Bayramı, Ermeni ekmeğinin kutsanması. Değerli yurttaşlarım, iki bin on altıdaki Sevr Antlaşması ile ilgili son gelişmeleri sunduğumuz ilk konuşmamızın ardından dokuz yıl sonra tekrar bir araya geliyoruz. Bugün bu eğitim sürecini, bu yaz üniversitesini düzenleyerek sürdürmeyi hedefliyoruz. Neden eğitim? Çünkü işgal altındaki Batı Ermenistan Ermenileri kendi tarihlerini, coğrafyalarını, kültürlerini ve geleneksel bilgilerini aktarabilecekleri eğitim kurumlarından mahrum bırakılıyor. Birçoğunuz beni tanıyor. yirmi beş yıl önce Fransa'nın bağımsızlığını ve egemenliğini savunmaya kendini adamış Lyon Ermeni cemaatinin bir kızıydım. Her zaman gerçek demokrasinin mümkün olduğu tek toprak parçası olarak ulus fikrine yakın bir bağlılık duydum. Bugün vatanı yüz yılı aşkın süredir uluslararası hukuk açısından yasa dışı ilan altında olan bir halkın haklarını geri kazanma mücadelesine devam ediyorum. Bu topraklar Babil haritasının da kanıtladığı gibi dünyanın ilk devletlerinden birini kuran olağanüstü bir medeniyetin doğduğu topraklardır. Onlarca yıllık yasal yeniden yapılanmanın ardından bugün kendimi nihayet tanınan ancak işgal edilmiş bir devlet olan Batı Ermenistan Devleti'nin yüksek temsilcisi olarak takdim ediyorum. dokuz Mayıs iki bin on altıda kabul edilen anayasa hükümlerine insan haklarını ve sivil özgürlükleri korumak, Cumhuriyetin bağımsızlığını ve toprak bütünlüğünü sağlamak ve Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin şanı için koşulsuz saygı göstereceğime yemin ettim.
Kendi halkının birliğini korumak, haklarını korumak ve Hazar Denizi'nden Karadeniz ve Akdeniz'e kadar uzanan tarihi toprakları üzerindeki tartışmasız haklarını garanti altına almakla yükümlüyüm. Ermeniler her zaman bu topraklarda yaşamış ve yerli halk statüsüne sahiptirler. Daha önce de belirttiğim gibi bu topraklarda dünyanın en eski devletlerinden birini kurmuşlardır. Selçuklu sömürgeciliği, Batı Ermenistan Ermenilerinin varlığını tehlikeye atma noktasına gelen ve bin sekiz yüz altmış dört bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında gerçekleştirilen ve iki bin yirmideki son olaylara kadar aşama aşama devam eden soykırımla bir dönüm noktası oldu. Ermenilere yönelik soykırımın sonucu halkımızın parçalanması oldu. Bazıları göç edip zorla asimilasyona uğrarken diğerleri işgal altındaki topraklarda baskı altında yaşamaya devam etti. Bu nedenle dini, siyasi veya kültürel farklılıklara bakılmaksızın tüm halkımı temsil etmek benim görevimdir. Batı Ermenistan'da yaşayan Ermeniler uzun süredir yerli bir halk olmalarına rağmen yanlışlıkla dini bir azınlık olarak sunuldu. Sayıları milyonlarca olmasına rağmen orada neredeyse hiç Ermeni kalmadığına ikna edilmek istendi. Ermeniler vatanları olmayan, Nansen pasaportu alan dezenformasyon kurbanları olarak gösterildi ve bu da dağılmalarına ve asimilasyonlarına katkıda bulundu. Boğos Nubar liderliğindeki Ermeni Ulusal Hareketi'nin ortaya koyduğu tüm hukuki paket yüz yılı aşkın bir süre boyunca göz ardı edildi. Soykırımın sonuçlarına ve heyetin parlak çalışmalarına dayanan bu paket bin dokuz yüz yirmi yılında Batı Ermenistan topraklarında Ermenistan adıyla kurulan bir devletin tanınmasına yol açtı. Bu tanınma yirmi altı Şubat bin dokuz yüz on dokuzda Versay'da sunulan ve Batı Ermenistan, Kilikya ve Kafkasya Ermenistan Cumhuriyeti olmak üzere altı eyaletten oluşan bağımsız bir Ermenistan devleti talep eden muhtıra ile resmen başladı. Barış Konferansı'na göre on dokuz Ocak bin dokuz yüz yirmide İtilaf Devletleri Ermeni hükümetini fiilen bir devlet otoritesi olarak tanıdı ve bunun sonucunda on dokuz Ocak Ermenistan'ın bağımsızlık günü olarak kabul edildi. bin dokuz yüz yirmi Londra ve San Remo konferanslarında hazırlanan Sevr Antlaşması hukuki tanımaya yol açtı. on bir Mayıs bin dokuz yüz yirmide Türkiye heyeti barış şartlarını kabul etmeye davet edildiğinde Ermeni heyeti zaten İtilaf Devletleri arasında yer alıyordu.
Antlaşmanın giriş kısmında Ermenistan'ın müttefik bir devlet olduğu belirtiliyordu. Bu sadece fiili değil, hukuki olarak da tanınma anlamına geliyordu. Sevr Antlaşması'nın seksen sekizinci maddesinde Türkiye, Türkiye İtilaf Devletlerinin daha önce yaptığı gibi Ermenistan'ı özgür ve bağımsız bir devlet olarak tanıdığını beyan eder ifadesini kullanmıştır. Bu nedenle Batı Ermenistan işgale rağmen tanınmış bir devlet olarak varlığını sürdürmektedir. Batı Ermenistan Devleti, Türkiye tarafından yönetilen ve haklarından mahrum bırakılan bu tanınmış devletin hukuki halefidir. Devletimiz bugün Ermeni halkının kendi kaderini tayin hakkını gerçekleştirmeyi hedefleyerek hukuki, diplomatik, kültürel, eğitimsel ve askeri alanlarda yetkilerini kullanmaktadır. Birleşmiş Milletler şartına göre bu kendi kaderini tayin hakkı, her hakkın kendi siyasi statüsünü belirleme hakkıdır. Batı Ermenistan vatandaşı olmak, seçilmek, parlamento veya hükümette yer almak ve bunda rol almak herkesin hakkıdır. Kendi kaderini tayin hakkımız şu anlama gelir. Batı Ermenistan bayrağıyla Fransa'daki vatansever törenlere katılan gazilerimiz tarafından saygı görmek. İşgali ve faillerini ifşa etmek için Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası platformlarda sesimizi yükseltmek. Batı Ermenistan'da yaşayan ve bugün baskı, ırkçılık ve ayrımcılıkla karşı karşıya olan milyonlarca Ermeniyi savunmak. Batı Ermenistan Ulusal Konseyi'nin iki bin dört tarihli Şuşi Deklarasyonu, ulusal yeniden yapılanmamızın temelini oluşturmaktadır. Bu yeniden yapılanma hayati bir zorunluluk haline geliyor. Çünkü halkımız uzun yıllardır dezenformasyonun kurbanı olmuş, sözde diaspora statüsünde kalmış, topraklarından ve gerçek bir devletin yasal sürekliliğinden kopmuş durumda. Gerçek şu ki tazminat yolunda atılan ilk adım devletin tanınmasıydı. Sevr Antlaşması bugün hala yürürlüktedir. Yaygın inanışın aksine Lozan Antlaşması tarafından hiçbir zaman yasal olarak iptal edilmemiştir. Ayrıca topraklarımızın doğal ve genetik kaynaklarının Batı Ermenistan Ermenilerinin rızası olmadan sürekli olarak sömürüldüğünü de unutmamak gerekir. Bugün uluslararası düzeyde Batı Ermenistan Ermenileri yerli bir halk olarak tanınmakta ve bu da yüzyıllardır dini azınlık olarak anılmalarını engellemektedir. Bugün Batı Ermenistan bayrağı Fransa'daki resmi etkinliklerde gazi bayraklarının yanında dalgalanıyor ve varlığımızı tanıyan tüm belediye başkanlarına teşekkür ediyoruz.
Batı Ermenistan Ulusal Konseyi'ne teşekkürler. Batı Ermenistan meselesi uluslararası yapılarda dile getiriliyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve çeşitli Birleşmiş Milletler mercilerinde davalar açılıyor. Artsakh halkının uluslararası platformlarda haklarını koruma yetkisi aldı. Geleceğimizin efendisi biziz ve bu topraklardan gelen her Ermeni egemenliğin bir parçasını kullanıyor. Sonuç olarak Batı Ermenistan vatandaşı olan tüm yurttaşlarıma, ulusal yeniden yapılanmamız için her gün mücadele eden parlamento ve hükümet üyelerine derin şükranlarımı sunmak istiyorum. Bu bizim acil onurumuzdur. Şunlara maruz kaldık. Saldırgan savaşlar, ardışık soykırımlar sonucu Artsakh'ın etnik temizliği, topraklarımızın bölünmesi, Batı Ermenistan, Nahiçevan, Artsakh. Tüm bunların tek bir amacı var. Devletimizi ortadan kaldırmak ve elde ettiğimiz hakları silmek. Tek çıkış yolu Batı Ermenistan etrafında ulusal bir yeniden yapılanmadır. Barış bir gün gelecek ama bu barış Yerevan'ın halkımızdan ve topraklarımızdan feragat ederek sunduğu barış değil. Barış, müttefiklerin bir asır önce bin dokuz yüz yirmide Sevr Antlaşması'nda önceden belirlediği şeydir. Devletimizin soykırımın telafisi olarak tanıdığı ve onayladığı antlaşmadan başka bir antlaşma mümkün değildir. Sevr Antlaşması yürürlüktedir ve başka hiçbir belgeyle değiştirilmemiştir. Bu nedenle ulusların soy ağacının köklerinden biri olan Batı Ermenistan şehitlerini dünyaya hatırlatmaya ve hakkını talep etmeye devam ediyor. Batı Ermenistan nesilden nesile aktarılacak bir gerçekliktir. Ancak bu gerçeklik vatanseverlik özlemimize bağlıdır. Bu özlem gün batımının kayısı rengi ışıkları altında Ararat'tan Van Gölü'ne kadar vatanımızı sevmek, mirasına ve doğasına hayran olmaktır. Teşekkürler. Lydia Margossian, Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı. Batı Ermenistan Ulusal Meclisi'nin otuz üçüncü oturumu iki Eylül'de gerçekleştirildi. Oturum hem içeriği hem de gündeme getirdiği önemli konularla dikkat çekti. Oturumu Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan açtı. Abrahamyan konuşmasında Batı Ermenistan'ın yerli Ermeni halkının haklarını, kültürel mirasını ve ulusal kimliğini koruma misyonunu vurguladı. Batı Ermenistan Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan, son yirmi yılda yürütülen çalışmaları özetleyen kapsamlı bir konuşmada bulundu. Ulusal yeniden yapılanma ve kendi kaderini tayin hakkı için verilen uzun vadeli mücadelenin meyvelerini vermeye başladığını belirtti. Yerli Ermenilerin haklarının korunması, ulusal değerlerin uluslararası platformlarda tanınması ve devletin kurumsal yapılarının güçlendirilmesi bugün somut gerçeklikler haline geliyor.
Doğu Ermenistan Cumhuriyeti ve özellikle Artsakh'taki duruma değinen Batı Ermenistan Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan, Ermeni halkının bölünmüşlüğünün ulusal fikirler etrafında birlik sağlanmamasından kaynaklandığını ve bunun en acı verici sonucunun iki bin yirmi üçte Artsakh'ın kaybı olduğunu vurguladı. Ulusal Konsey Başkanı Armenak Abrahamyan konuşmasında Ermeni halkı bugün tarihi bir kaderle karşı karşıya, birlik sağlanmaması bizi yeni kayıplara sürüklüyor. Kendi ülkemizin hakları için ısrarla ve istikrarlı bir şekilde mücadele etmeliyiz vurgusunda bulundu. Kültürel kimliğin güçlendirilmesinden bahseden Armenak Abrahamyan, Ermeni toplumunun bayram takvimi taslağının ana yönlerini de sundu. Ona göre takvimin ana yapısı olan iskelet halihazırda oluşturulmuş, ancak bazı ayarlamalar ve kontrollerden sonra son tam bir ulusal sembol haline gelecek. Oturum sırasında Batı Ermenistan Ulusal Meclis Başkanı Nelli Harutyunyan, Ermenilere uygulanan soykırım Müze Enstitüsü Müdürü Edita Gzoyan'a yollanan bir mektubu sundu. Mektupta milletvekillerine göre Batı Ermenistan Ulusal Meclisi'nde geniş çapta tartışılması gereken Dzitsernakaberd bölgesinde yürütülen şüpheli inşaat çalışmalarına değinildi. Bu konu yalnızca anıt alanının kaderi açısından değil, aynı zamanda ulusal kimlik ve hafızanın korunması bağlamında da ele alınıyor. Başkan Armenak Abrahamyan, Ulusal Meclis'in otuz üçüncü oturumunu özetleyerek meclis üyelerini ve tüm Ermeni halkını ulusal birliği korumaya bir kez daha çağırdı ve Batı Ermenistan'ın mücadelesinin yalnızca geçmişin yeniden değerlendirmesi değil, aynı zamanda bugüne duyulan sorumluluk ve geleceğe duyulan inanç olduğunu vurguladı. Batı Ermenistan'ın Iğdır iline bağlı Ararat Dağı eteklerindeki Akora köyünde bulunan tarihi Ermeni mezarlığı yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Türk medyasında yer alan haberlere göre daha fazla araştırma bekleyen çok sayıda insan kemiği bulundu. Agora, bir başka deyişle Agori köyü, Aralık adlı bölgede yer almaktadır. Köy Ararat Dağı'nın kuzey yamaçlarındadır. Yakınlarda eski Ermeniler tarafından Ahura Mezarlığı olarak bilinen yer bulunmaktadır. Bölge bir Ermeni yerleşimi ve manastırı olarak bilinmektedir. Günümüzde köyde Kürtler yaşamaktadır. Bazı taşların kırıldığı veya kaybolduğu, mezar taşlarının ise renk değiştirdiği görülmektedir. Taşlar Hristiyanlığın simgesi olan haçlarla işaretlenmiştir.
Bir zamanlar Agora, bir başka deyişle Ahura Manastırı olarak bilinen bu mezarlık artık bakımsız ve yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Mezarlığın en dikkat çekici unsuru insan kemiklerinin varlığıdır. Bir mezardaki iki taş arasında çok sayıda insan kemiği görülmektedir. Bu kemikler hakkında henüz bir araştırma veya bilimsel çalışma başlatılmamıştır. Bu kemiklerin kim tarafından toplandığı veya neden taşlar arasına bırakıldığı bilinmemektedir. Mezarlık ziyaretçileri veya çobanlar tarafından toplanıp bırakıldığı düşünülmektedir. Ayrıca defineciler tarafından kazılan mezarlardan çıkarıldığı da söylenmektedir. Adli tıp uzmanlarından Velat Ajansı'na verilen bilgiye göre bunlar insan kemikleri, bacak ve kol kemikleridir. Köyün tarihine göre Ermeni Manastırı üç yüz kırk bir yılında inşa edilmiştir. bin sekiz yüz kırk yılında bölgede bir deprem meydana gelmiş ve köy yıkılmıştır. Daha sonra eski yerleşim yerlerinin yakınına yeniden inşa edilmiştir. Akori köyü çevredeki birkaç köyle birlikte bin dokuz yüz otuz yılında yasak bölge ilan edilmiş, boşaltılmış ve giriş yasaklanmış, ancak bu yasak daha sonra kaldırılmıştır. Çeviri Emma Çobanyan'a ait. Batı Ermenistan'ın Urha, Urfa ilinde Mendik-Tepe adı verilen antik alanda kazılar devam ediyor. Keşfedilen katmanlar Neolitik çağın en erken evrelerine kadar uzanıyor ve Göbekli Tepe ve Karahan Tepe'den daha eski olduğu düşünülüyor. Kazılar Liverpool Üniversitesi'nden Profesör Douglas Bird liderliğinde Urfa Arkeoloji Müzesi ile işbirliği içinde yürütülüyor. Arkeologlara göre burada bulunan küçük ve büyük yapıların farklı işlevleri vardı. Bazıları konut, bazıları ise ritüel amaçlıydı. Büyük yapının özenle işlenmiş taş duvarları özellikle etkileyici ve ritüel bir öneme sahip olduğunu doğruluyor. Uzmanlara göre Mendik-Tepe, Batı Ermenistan'daki erken Neolitik dönemin en eski merkezlerinden biri olabilir. Makale yazarı Varak Getemanyan, makalesinde Batı Ermenistan kavramının uzun zamandır Ermeni siyasi ve kültürel gerçekliğinin önemli bir bileşeni olduğunu, ancak esas olarak kayıp ve yıkılmış bir vatan olarak sunulduğunu vurguluyor. Bu kavram Ermenilere uygulanan soykırımdan sonra diasporada mültecilerin anılarının sonraki nesillere aktarılmasıyla şekillendi. bin dokuz yüz altmış beşten itibaren Batı Ermenistan kavramı daha siyasi bir ton kazandı, ancak içeriği aynı kaldı. Yıkılmış köyler, kiliseler ve manastırlar.
Yazara göre bu yaklaşım iki sonuç doğurdu. Bölgeselleşme, belirli yerlerle bağlantı ve insanlıktan çıkarma, insan faktörünün yokluğu. Getsemanyan maddi ve insanı birleştiren yeni bir kavram öneriyor. Kanıtları hala Kürt sakin Mehmet tarafından korunan Varaga Manastırı örneğini veriyor. Bu, Ermeni mirasının boş bir alanda değil, kendine özgü tavırları ve tarihleri olan insanların mahallesinde var olduğunu gösteriyor. Yazar ayrıca iki bin on dokuz yılında yıkılan Kars'taki Yeğişe Çarents'in evinin hikayesine de değiniyor. Bu vaka Ermeni mirasının Türkiye'nin iç siyasetinin bir aracı olabileceğini gösteriyor. Son olarak Getsemanyan algılarımızı gözden geçirmemizi ve yeni sorular sormamızı istiyor. Mevcut sakin Ermeni geçmişiyle nasıl ilişki kuruyor ve Batı Ermenistan'ı yalnızca yıkıntılar ve kayıplarla değil, aynı zamanda yaşayan insan ilişkileriyle de görebiliyor muyuz? Son aylarda Ermenilere uygulanan soykırım anıtında yürütülen inşaat çalışmalarının niteliği kamuoyunda ciddi bir infiale yol açtı. İlgili makamlar yenilemeden bahsederken, gerçekte ise orada uzmanlara göre gerekli profesyonel denetim olmaksızın kompleksin görünümüne ciddi şekilde zarar veren çalışmalar yürütülüyor. Hacın adlı Yurtseverler Birliği üyeleriyle birlikte kompleksi ziyaret ettiğimizde gerçeğe tanık olduk. Kırık taşlar, hasarlı sütunlar, asılsız sökümler. Uzmanlara göre bu çalışmalar sadece vicdansızca olmakla kalmıyor, aynı zamanda anıtın görünümünü restorasyonun olası sınırlarının ötesine taşıyor. Ayrıca alanında saygın mimarların neden dahil edilmediği, neden kimliği belirsiz ve hatta yabancı işçilerin inşaatı gerçekleştirdiği konusunda da endişeliyiz. Anıt, şehitlerimizin mezarını simgeleyen, hafızamızın merkezi olan kutsallarımızdan biri ve bu durumu gerçek bir saygısızlık olarak değerlendiriyoruz. Soykırım mağdurlarının torunları olarak taleplerimiz şunlardır. Eylemlerin derhal durdurulmasını, kompleksin restorasyonunun profesyonel bir komisyon gözetiminde gerçekleştirilmesini ve faillerin hesap vermesini. Bu sadece bir taş anıt değil. Bu kayıtsızlıkla söndürülemeyecek Ermeni halkının kutsal anısının ateşidir. Hacın Yurtseverler Birliği, Eylül iki bin yirmi beş.
Arabod adlı günlük gazetesinden Gagik Şolinyan'ın makalesini sunuyoruz. Artsakh çevresinde on yıllardır gelişen durum artık ulusal trajedinin ve tarihsel ihmalin sembolü haline geldi. İlk zaferden sonra güç piramidi savaş alanında öne çıkan kişiler tarafından değil, destek grupları tarafından oluşturulduğunda siyasi gündemdeki önceliğin güvenlik ve devlet yanlısı düşünce değil başka bir şey olduğu ortaya çıktı. Mannerheim hattı veya İsviçre modeline benzer şekilde pozisyonları güçlendirme ve net savunma sistemleri oluşturma fırsatı varken yetkililer kişisel zenginleşme yolunu seçti ve bu süre zarfında karşı taraf yalnızca yeniden örgütlenmekle kalmadı, aynı zamanda askeri yeteneklerini de sürekli olarak güçlendirdi. Artsakh, bir devletin stratejisi uzun vadeli bir vizyon yerine kısa vadeli kazanımlara dayandığında neler olabileceğinin acımasız bir hatırlatıcısı haline geldi. Sonuçları hepimizin açıkça gördüğü gibi soru artık sadece Artsakh ile ilgili değil, tüm bölgenin güvenliği ve Doğu Ermenistan Devleti'nin geleceği ile ilgilidir. Barış yalnızca sözle değil, eylemle kendini savunmaya hazır olan devletler için mümkündür. Ermeni kutsal takviminin altıncı ayı olan Sahmi ayı, hasat, hasat bereketi ve bereket ayı olarak kabul edilir. Bu nedenle bu ayın burçları buğday ve başaktır. Bu ayın en önemli bayramları yirmi dört Ağustos'ta Sahmi ayının Astghik günü olan üzümlerin kutsanması ve beş Eylül'de Sahmi ayının Anahit günü olan ekmeğin kutsanmasıdır. Ermeniler eski çağlardan beri iki önemli yiyeceğe değer vermişlerdir. Ekmek ve şarap. Ekmek ve şarap Ermenilikle o kadar yakından ilişkilendirilmiştir ki birçok ülkede Ermeni ulusuna benzetilmiştir. Ermeni halk geleneğinde ekmeğin çok büyük bir yeri, rolü ve önemi oluşturur ve olmaya devam etmektedir. Örneğin atalarımız fırından çıkan ilk ekmeği hayvanlara vermiş veya ilk yedi somun ekmeği yoldan geçenlere sunulmuştur. Ekmek tapınılacak kadar kutsaldır. Yere düşen ekmekler toplanıp öpülüp yüksek bir yere konulmalıydı. Evde kullanılan ekmek asla çöpe atılmazdı. Ruhani ve manevi varlıklara, kutsal dits ve atalara bile ekmek sunulur ve ekmekle onurlandırılırdı. Tüm bu gelenekleri görünce ekmek kutsamasının ne kadar önemli ve neşeli bir bayram olduğunu hayal edebilirsiniz.
Kral, yaşam tohumunun bir işareti, atalarının anısı ve ulusun devamlılığı anlamında ilk buğday başaklarını ve tanelerini ata sunağına kurban ederdi. Daha sonra yılın ana buğday hasadından elde edilen ekmek somunları ortaya yerleştirilir ve herkes bir ziyafet düzenlerdi. Önce Anahit Ditsamayr bahşettiği kutsama ve koruma için onurlandırılır, ardından sofraya üzüm kutsamasının taze şarabı getirilir ve ekmek, çeşitli meyveler, gatalar ve yemeklerin sunulduğu şenlikli bir ziyafet düzenlenirdi. Bayram sırasında halk hasat edilmiş buğday tarlalarında bir çember dansı başlattı ve dansların büyülü gücüyle toprağı sonbahar ekim mevsimine hazırladı. Bayram sırasında kurumlar tarlalarımızda hasat ve iyiliğin hüküm sürmesi için dünyanın dört bir yanını kutsadılar. Ekmek kutsama bayramının sonunda kurumlar sunak üzerinde konulan ve ritüel sırasında kutsanan buğday başaklarını bereket ve kutsama simgesi olarak evin ocağının veya bugünkü anlamıyla mutfağın duvarına asılmalarını teslim ettiler. Ayrıca kutsanmış buğday taneleri halka dağıtıldı ve tohumluk buğday çuvallarına konularak sonbahar ekimi sırasında tarlaya ekildi. Tüm bunlar tarihin yanı sıra Haygazun Arevortu topluluğu için bir inanç ve yaşam tarzı olarak kabul edilir ve bunun ulusun çağrısını içlerinde hisseden ve Ermeni kökenlerine ve inançlarına sadık kalmaya, hatta geri dönmeye çalışan herkesle paylaşmak istiyoruz. Kutsal inanç ve geleneklerimizi hatırlayalım, koruyalım ve yayalım. Çünkü bir Ermeni inançları, kültürü ve gelenekleriyle Ermeni kalacaktır. Altın saçlı hanıma, Ermenistan'ın anası Anahit Zitsuhi'ye şükürler olsun. Kurum Harut Arakelyan, Haygazun Arevorti Cemaati. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.